Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber T Y T Tarih Soru Bankamızın dördüncü ünitesi olan İlk ve Orta Çağlarda Türk Dünyası üçüncü testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan üçüncü testin birinci sorusuna geçelim. Birinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar, Orta Asya'da Türklerle Çinler arasında en önemli rekabet konularının başında İpek Yolu ticareti gelmektedir. Orta Asya'da pek çok topluluk bu ticaret yoluna hakim olmak için mücadeleler etmişlerdir. Tamam mı? Bu ticaret yolunu kontrolünde tutan bir milletin alanlarından hangilerinde güç kazanması beklenilir diyor. Şimdi bakalım, askeri alanda güç kazanması beklenilir mi? Sen koskoca bir ticaret yoluna sahip oluyorsun. Beklenilir. Mali alanda zaten ticaret olduğu için getiri olunur. Tamam mı? Siyasi alanda söz hakkı elde edersin. Her yerde lafın geçer çünkü ticaret yolu senin elinde. bir ve iki üç bizim sorumuzun cevabıdır diyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci soruya geldiğimizde ise arkadaşlar, Köktürklerin göçebe bir hayat tarzına sahip oldukları bilgisi dikkate alınırsa Köktürk tarihiyle ilgili çalışmalar yapan bir araştırmacı aşağıdakilerden hangisine daha az yararlanabilir diye güzel bir soru gelmiş. Şimdi tarım araçlarından fazla yararlanabilir mi? E bu adamlar ne diyor? Bak ne diyor? Konar göçebe bir yaşam tarzı var. Tarım yok ki. Hayvancılık var. Tamam mı? Aşkı sorumuz bak. Oy ve ok ve kılıçlar askeri alan. Her yere götürebilirler. Çadır, atlar, mutfak araç gereçleri göçebe bir yaşam olduğu için ulaşılabilir ama tarım yok. Tamam mı? Göçebe yaşamda tarım yok. Hayvancılık var diyoruz ve üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda ise arkadaşlar, Mete Han'ın aşağıdaki uygulamalarından hangisi Türklerin ulusal kimliklerinin korunmasına yöneliktir? Türk benliği ile ilgili bir soru gelmiş. Hemen bakalım. Ordu yoğunluğu sistemi göre düzenlenmesi askeri. Türklerin Çin'e yerleşmesine izin vermemesi. Türk benliği korumak için midir? E evet, çünkü diyor ki sen evlenmeyeceksin Çinlerle, asimile olmayacaksın. Asimile olursan çocukların yarı Çinli yarı Türk olur. Türk benliğini yitirir. Zaten bakarsanız Türk devletlerinde Çiçi, Hohaniye gibi isimler geliyor. Bu da Türk benliğini kaybettiğimiz için oluyor o zamanlarda. Direkt buna izin vermemesi Türk benliğiyle ilgilidir diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda ise Mete Han'ın ölümünden sonra tahta çıkan Kiok, bakın Çinli evlenmesinden sonra döneminde Çin ile ilişkiler geliştirilmiştir. Kiok'tan sonra tahta çıkan Hohanye Çin'i bağlanmak istemiş, Çin'e bağlanmak istemiş. Bu nedenle kardeşi Çiçi ile mücadele etmiştir. Çiçi batıya çekilerek ayrı bir devlet kurmuştur. Yani ne diyor burada? Arkadaşlar Hohanye Çin'e bağlanmak istiyor. Artık özbenliğini yitirmiş, Çiçi buna müsaade etmiyor. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım. Türk devletlerinde veraset mücadelesi yaşanmış mıdır?
Kardeşler arasında yaşanmıştır. Devletin birlik beraberliği bozulmuş mudur? Bozulmuş. Biri diyor gitme Çinlere, biri diyor ki ben gideceğim Çin'e bağlanacağım. Bozulmuş. Boyların dağılması devletin yıkılmasına etkili mi olmuştur? Böyle bir cümle var mı paragrafta? Hayır. Sorumuzun cevabı C. Bazı Türk hükümdar Çin'in etkisinde kalmış. Bak burada Hohaniye kalmış. Çiçi bağımsız yaşamaya önem vermiş demiş, bağlanamayız. Biz Türk'üz, devam etmeliyiz demiş. Tamam mı? C doğru cevap. Diğer soruya geçiyoruz. Beşinci soruya baktığımızda ise Orta Asya Türk devletlerinde göçebe boyların birleşmesiyle federatif devlet yapısı benimsenmiştir. Ülke toprakları hanedan üyelerinin ortak malı sayılmıştır. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine yol açtığı savunulabilir demiş. Hemen bakalım. Kut anlayışının terk edilmesi var mı, böyle bir şeye ulaşabilir miyiz? Savunulamaz. Devletlerin uzun ömürlü olması savunulamaz. Tamam mı? Yönetimde taht kavgalarının yaşanması savunulabilir mi? E bence savunulabilir. Ne diyor? Ülke topraklarının hanedanın malının ortak malıdır diyor. Yani kardeş kavgalarına, taht kavgalarına neden olabilir. C bizim direkt sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? üç yüz yetmiş beş yılında Balamir öncülüğünde Orta Asya'dan Türkler Avrupa'ya doğru geliyor. Ne diyor? Kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir. Hemen bakalım. Avrupa'nın etnik yapısı değişti mi? Sonuçlarından biridir. İlk çağ sona erdi. Orta, Orta çağ başladı. Tamam mı? Kavimler göçünün etkilerindendir. Avrupa'da feodalite rejimi ortaya çıktı. Kendi aileler böyle büyük büyük baronlar ortaya çıktı. Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Kimin zamanında? Kavimler göçünden sonra Atilla döneminde, Asya Hun Devleti döneminde Avrupa'da hümanizm önem kazanmış ve skolastik düşünce yıkılmıştır. Bu yani Orta Çağ'dan sonra Yeni Çağ, Fatih Sultan döneminden sonra gelişen olaylardan biridir. Yani kavimler göçünün sonuçları arasında altı Edirne yer almaz diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde ise İslamiyet öncesi Türklerin altın ve gümüş işçiliğinde ilerledikleri heykel, resim, kakmacılık, müzik, maden işlemeciliği, dokumacılıkta da geliştikleri görülmüştür. Yapılan kazılarda Türklere ait kemer tokaları, kılıç kabzaları, süs eşyaları ve at koşu takımları bulunmuştur. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Hemen bakalım. Türklerin yaşam şartları sanat anlayışlarına etki etmiş mi? E, etmiştir.
Sanat eserleri taşınabilir malzeme üzerine mi yapılmış? Yapılmış. Heykel, resim, kakma, müzik, maden işlemi, dokumacılıkta geliştikleri görülmüş. Türklere ait kemer tokaları, kılıç kabzaları, süs eşyaları. Bunlar at koşu takımlar. Bunlar taşınılabilir. Tamam mı? Tamamdır. El sanatları gelişmesinde sosyal yaşantının etkisi var mıdır? E vardır. Sosyal etkileşimden dolayı el sanatları gelişir. bir ve iki, üç direkt sorumuzun cevabıdır. Ve diğer soruya geçiyoruz. sekizinci soruya baktığımızda kavimler göçünün sonuçlarından hangilerinin Avrupa'nın siyasi veya kültürel yapısında bir değişikliğe neden olduğu söylenilebilir diyor. Hemen bakalım. Roma İmparatorluğu'nun otoritesi zayıflamış mıdır? Avrupa'nın siyasi ve kültürel yapısında değişikliğe neden olmuştur. Tamam. Avrupa'da derebeylik rejimi yaygınlaşmıştır. Feodalite neden olmuştur. Skolastik düşünce ortaya çıkmış mıdır? Çıkmıştır. Tamam mı arkadaşlar? bir ve iki, üç direkt bizim sorumuzun cevabı oluyor. Neymiş? Siyasi açıdan beylik kuruluyor. Roma İmparatorluğu zayıflıyor. Skolastik düşünce ise kültür alanında neden oluyor. Tamam mı? bir, iki ve üç bizim öncülümüzün sorusunun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dokuzuncu soruya baktığımızda Türkler tarihsel süreçte Mete Han'ın uyguladığı onlu sistemi dünyaya tanıttı. Askeriyle ilgili on iki hayvanlı Türk takvimini hazırladı. Asya toplumlarına devlet ve ordu sistemine örnek oldu. Kavimler göçüne neden oldular. Tamam mı? Bu bilgilere göre Türklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım. Başka toplumların yaşamlarını etkilediler mi? E, ne yaptılar? Kavimler göçünde etkilediler. Askeri alanda ilklere imza attılar. Onlu sistem. Tarihte evrensel nitelikli olaylara yol açtılar. Kavimler göçü. Bazı konularda bilimsel on iki hayvanlı Türk takvimi. Farklı dinleri kabul ettiler. Yok, böyle bir maddeye ulaşamıyoruz burada ve diğer soruya geçiyoruz. onuncu son soruya baktığımızda üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu kılınmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuş. Oturarak Türk milletin ilini töresini tutuvermiş. Düzene sokuvermiş. Daha sonra beyleri milleti ahenksiz olduğu için, Çin milleti hilekar ve sahtekar olduğu için, küçük kardeş ve büyük kardeşi birbirine düşürdüğü için, bey ve milleti karşılıklı, karşılıklı çekiştirdiği için Türk milleti il yaptığı ilini elden çıkarmış, Kağan yaptığı Kağan'ını kaybedivermiş. Orhun yazıtlarında yer alan bu bilgilerde Köktürk Devleti'nin yıkılması, Nedenlerinden hangilerine bağlanmıştır diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar. Orta Asya Avrupa'ya göç olunmasından bahsedilmiş mi? Hayır. Yöneticilerle halk arasında uyumun bozulmasından bahsediliyor. Var. Çinliler Türk Birliği'nin bozulmasına yönelik politikalar izlemesi. Bakın ne diyor? Hilekarlardı. Var mı? Var. iki ve üç nerede? E şıkkı bizim direkt sorumuzun cevabı olacaktır diyoruz ve üçüncü testi burada bitirmiş oluyoruz. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone ol. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsun. Diğer testte görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.